Bu video benimle senin aranda bir sır olsun ve sen bu sırrı herkese anlat, olur mu? Kötü insanlar dün varlardı, bugün varlar, yarın da var olmaya devam edecekler. Bu farkındalığı sağlamadığın sürece, onun varlığını kabul etmediğin sürece, ki kabul etmek demek içsel huzuru getirmekle beraber boyun eğmek, mağlup olmak, yenilmek değildir. Onun varlığına göre kendi hayatını kendi hedeflerin, istek ve arzuların üzerine şekillendirmektir. Onun istek ve arzularından bahsetmiyorum. Sana empoze etmeye çalıştığı insan olmandan, ona yaranmandan, ona merhamet adı altında beni daha çok sever mi diye iyilik yapmaya devam etmenden bahsetmiyorum. Ve sen bu zihin yapısıyla değiştirmediğin sürece dünyanın neresine gidersen git, hangi işi yaparsan yap, tatmin olmayacaksın. Çünkü bir insan bunu yapar mı? Neden bana böyle yaptı? Neden bunu bana söyledi? Neden bu kötülüğü yaptı gibi seni ilgilendirmeyen, aslında tamamen onunla alakalı sorulara sen kendi içinden cevap vermeye çalıştıkça zihnini de meşgul etmekle kalmıyorsun, kirletiyorsun ve bu kirlilik hayatının tüm alanına yansıyor. İyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir kardeş, iyi bir abi olabilirsin. Ama ilişki kötü gidince bu hayatının tamamına yansıyor. İşlerin kötü gidiyor, arkadaşlık ilişkilerin bozuluyor. O yüzden farkındalıkla onun varlığını kabul ederek kendi yol haritanı çizip o yolda hedef, istek ve arzularına göre yol aldıkça dünyada güzelleşecek. Görüşürüz.